Sizinle konuşmak istiyorum. Bu makine aramıza giriyor <laughs> ve beni çok geriyor. Ben bu makineyi sevmiyorum. Sevmedim. Markası da güzel ama. Ne zaman doğduğum, nerede, kaç yaşında olduğum bence pek birilerini ilgilendirdiğini de düşünmüyorum. 40 yaşında doğduğumu hissediyorum. Şimdi de çocukluğuma doğru büyüdüğümü ve kesinlikle çocuk öleceğimi söyleyebilirim. Beni hep rahatsız eden sistemi, eğitim sistemi bir türlü kabul edemedim ve yüksek öğrenimimde birkaç yeri kazandığım halde bırakmak zorunda kaldım. Gerçek okulun toprak olduğunu, tabiat olduğunu, bizzat içinde yaşanarak öğrenebileceğini düşünüyorum. Ve bunun için sistem dışı şeylere giriştim. Kabul etmediği, reddettiği, yadırganan her şeyi kendime estetik ve ahlaktan başka hiçbir sınır koymadan her şeyi denedim. Amelelik, bulaşıkçılık, inşaat işçiliği, tarım işçiliği gibi pek çok işte çalıştım. Ben nihayetinde ellerim kadar varım, yaptıklarım kadar varım. Bu sistemin kağıdına da ihtiyacım yok. Bana vereceği ünvana da ihtiyacım yok. Beni zamanı boşa harcamak çok fazla rahatsız ediyordu. Hayatta en değerli şeyin zaman olduğunu biliyorum, inanıyorum. Okuyordum. Fazlaca birikti sanırım. Yani ve bunları kimseyle paylaşamıyordum. Kimsenin sokakta yakasından yapışıp ben buyum, şunları düşünüyorum, şunları hissediyorum diyemezdim. Yontmaya başladım. Bu konuda da bir eğitimim olmadı. Kesinlikle heykel yapmak için değil, sadece zamanı bir şeylere, bir maddeye, bir varlığa, bir objeye çevirme kaygısıyla başladım. Kendimi ifade etme yolu olarak, insanı insana anlatma çabası olarak görüyorum. Ben sanatta şuna inanırım. Sanatta ki pencereyi dört köşe yapamazsınız. Bu boyun eğmek ve sınırları kabul etmektir. Halbuki bence sanatta estetiğin dışında hiçbir sınır olamaz, olmamalı. Hiçbir sanat akımını tanımıyorum, tanımak da istemiyorum. Ben sadece o tabiatın kendi kendine oluşturduğu müthiş estetiği gizlememeye, hatta bir sürü anatomik hatayı üstlenerek doğanın oluşturduğu o müthiş ahengi, estetiği kapamamaya çalıştım. Kendime mal etmemeye çalıştım. Bu bence doğaya saygısızlıktı. O yüzden yaptığım işlerin hep doğal güzelliğini ön plana çıkaran şekilde tasarımlarda bulunuyorum. En azından bir bölümünü ikimiz ortak yaptık diyorum. Bana ait değil.
Doğayla ortak işimiz. Çünkü malzemenin de ruhu var her şeyin. Bakın taş bile büyüyor. Taş bile büyüyorsa taşa taş diyemezsiniz. Ağaca ağaç diyemezsiniz. Onlar da bir ruhu var. Yontarken hissedersiniz. Hiçbir yonga bir diğerinin aynı değildir. Sadece şekil olarak değil, doku olarak, lezzet olarak, koku olarak hiçbiri birinin aynı değildir. Her birinin ayrı özellikleri vardır. Her biri birer bireydir, şahsiyettir. Heykelde denenmemiş şeyler arıyorum. Ne derece o doğru olduğunu da bilmiyorum ama yapılmışların dışına çıkmak istiyorum. Mesela Balerini Öpen Hava isimli çalışmamda herkesin aksine ben objenin değil sujenin heykelini yapmaya çalıştım. Orada içinde balerin yok fakat onu kuşatan havanın kırınım hareketlerinin heykeli var. Bunu denemek istedim. O yolda bulduğum, belki üzerinden binlerce kişinin basıp geçtiği bir taştı. Ben hiç müdahale etmedim. Bakın onu olduğu haliyle insanlara nelere basıp geçiyorsunuz demek için aldım, hiç dokunmadan sadece metal saç, ahşap gövdeyle takviye ederek oluşturduğum figürü ayaklarının altından alıp insanların baş hizasına koymayı düşündüm. Öyle bir çalışmadır. İsmi de çirkin bir kadını anımsatıyor. Afrodit'le çağrışım yapsın diye ben Efreydit koydum. Nasıl insanlar kanser karşısında çaresizse ben de bu elimdeki parçayı kurtların çok sevdiği ceviz ağacının köküdür. Ondan yapmayı düşündüm. Dolayısıyla anatomiye falan dikkat etmeden fikir çalışması olarak değerlendirdim, algıladım bunu. Şu anda bunun içinde yüzlerce kurtçuk ağacı yemeye devam ediyor. Dolayısıyla iç tarafı tamamen boşalır. Dışını çekemeyecek hale gelince dışı ağırlığını, kütleyi çekemeyecek kadar zayıflayınca yıkılıp göçecek. Nasıl insanlar kanser karşısında çaresizse benim heykelim de kurtçuklar karşısında çaresiz. Hala gülümsediğine bakmayın. Büyük acılar çekiyor.
Belki de işletme okumanın verdiği tesirle sadece para daha kolay nasıl kazanılır, en verimli işletmecilik nasıl yapılır? Belki bu öğretiyle sadece para kazanmak için yaşadığımı ama hayatın sadece bu olmadığını bir gün bir kaya tırmanışında düştüm, iki kaburgam kırıldı ve orada 2 gün yattım. Ve o an düşündüm ki işte varla yok arası bir saniyeden bile kısa bir an. O yüzden hiç ölmeyecekmiş gibi sadece çıkar hesaplarıyla yaşamak, işte parayı baz alarak yaşamak, parayı amaç edinmek çok çok yanlıştı. Çünkü kazandığım her şey bir anda yoktu. Tabii ki epeyce çevremden tepki aldım. Kendine yazık etti, çok zekiydi. Şimdi ıvır zıvırla uğraşıyor diyorlar. Yani gelip işte put mu yapıyorsun diyorlar, tepiyorlar, işte ayağıyla dokunuyor. Affedersiniz kadını okşuyorlar heykeli falan. Çirkin şeylerle karşılaşıyorum ama bir şekilde bu insanlara gelip yardımcı olmak lazım. Şimdi paranın çok iyi bir köle olduğunu, sadece bir araç olduğunu, temelin, asıl olanın, hedefin, amacın insan olduğunu biliyorum. Tıpta tıp öğrencilerinden birisi heykele devirdi. O kadar üzüldü ki bakın dedim, istersen ben bunların hepsini tutar camdan atarım. Gözüm bile kırpmam. Lütfen üzülmeyin dedim. Sizden değerli değil ki. Ben hepsini sizin için yapıyorum. Yazık yani. O kadar üzüldü ki. Hiç önemli değil. Sizin insanın yanında heykel ne ki yani. Nihayet ağaç parçası, taş.
Başhekimdi o. Bunları siz mi yaptınız dedi. Yapmaya çalışıyorum hocam dedim. Siz mi yaptınız diye tekrar ve dudak bükerek siz mi yaptınız? Yani küçümsercesine köylüler bir şey yapamaz şeyi tavrı vardı. Maalesef ben yaptım. Maalesef dedi. Maalesef dedim ben de. Niye öyle söyledim falan diyenler oldu. Bizim köylü biri vardı orada çalışan. Yani başhekimmiş. Hiç fark etmiyor. Ben de köylü Ekrem'im yani fark etmiyor onun şeyi.